Karşılaşmanın ardından Ayyıldız'ın oyuncularıyla birlikteyiz. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Harika bir mücadele. Gerçekten bugün gole doyduk desek yeridir. İlk yarıya yedi gol sığdırmayı başardınız. İkinci yarıda belki de skorun verdiği rehavetlik vardı. İkinci yarıda tek gol çıktı. Bence güzel bir mücadele oldu Kürşat. İlk maç değerlendirmesini senden alayım.
Ee, çok güzel bir maç oldu. Arkadaşlarımız gayet iyi oynadı. Çok güzel defans yaptık ilk yarıda.
Bence defanstan çok ileride senin Mücahit'le olan uyumun harikaydı.
Evet. Uyumumuz harikaydı. Ee, arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Çok güzel oynadılar. Ee, ben galibiyeti eşim Lütfiye'ye armağan ediyorum. Ayrıca e, Tayyip'in ablası benim kuzenim Tuğba'ya da armağan ediyoruz. Bu maç sizin için.
Buradan o zaman mesajlarınızı da iletelim bunu.
Teşekkür ederiz.
L- lafınız bittiyse.
Tayyip.
Tayyip, bugün gerçekten harika bir mücadele sergiledin. Enfes e, top kontrollerin vardı, özellikle arkadaşlarına yaptığın servislerle. Senin de birkaç kelimeni alalım.
Mükemmel bir maçtı. Rakibimiz de çok güzel temiz oynadı. Güzel bir galibiyet aldık. Buradan ablama da bu maçı armağan ediyorum. İyi akşamlar.
O zaman ben rakip bul ailesi olarak hem ikinize hem de takımınıza kalan maçlarda başarılar dileyelim. Herkese iyi akşamlar.
Teşekkürler. İyi akşamlar.